Merhabalar değerli arkadaşlar, BHD Borsa Analiz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Takipçilerimizden gelen hisse senetlerini incelemeye başlıyoruz. Arkadaşlar, yasal uyarı gereği burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyelerin hiçbirinin yatırım danışmanlık kapsamında olmadığını belirterek al sat tut tavsiyesi vermediğimizi belirterek arkadaşlar hisse senedi incelemelerimize başlıyoruz. Şu anda arkadaşlar incelememiz gereken hemen TETEMAT Gıda var arkadaşlar. TETMT Gıda ile başlayalım. Şimdi TETMT Gıda'ya baktığımızda arkadaşlar burada yaklaşık olarak son bir yıllık görüntüyü görüyoruz ama benzer grafik işte halka arz olduğu, hatta 2 yıllık halka arz olduğundan sonra yaptığı agresif hareketler şu aşamada da yine arkadaşlar agresif hareketlerini yaparak devam ediyor. Şimdi hissemizle alakalı direnç ve destek seviyelerini hemen vermek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Öncelikli olarak şu bölgeye dikkat ettiyseniz birkaç defa şu taban çizgisini birkaç defa hissenin değdiğini görürsünüz. Orası önemli bir yer arkadaşlar. Gelme ihtimali var mı? Her zaman var bu hissede. Yine şuraya da bir çizgi çekmek istiyorum. Taban olarak arkadaşlar. Bu minhalde hissemizi inceleyelim. Evet, desteğimizi hemen bir tane koyduk arkadaşlar. Bir desteğimiz var. Nedir? 216'da bir desteğimiz var. Şu bölgede direnç bölgemiz oluyor arkadaşlar. 256'larda güzel bir direncimiz var. Hatta bunu 260'lara kadar çıkartabiliriz. Şöyle 260 diyebiliriz arkadaşlar. 260'da bir direncimiz var. Hissemizle alakalı görünüm hafta içinde arkadaşlar nasıl olabilir diye baktığımızda şu aşamada neredeyse nötr diyebileceğimiz bir görüntü var. Yine diğer indikatörlerimize de bakalım arkadaşlar. Alalım. Diğer indikatörlerimizi de alalım. Evet, orada da arkadaşlar benzer bir durum söz konusu diğer indikatörümüzde de. Şimdi hissemizde dediğim gibi destek ve direnç bölgelerini verelim. Arkadaşlar yaptığı şey gereği şimdi iki yol izleyebilir hisse burada. Ya şu şekilde toparlar, yukarı doğru gider ya da arkadaşlar buradan sonrasında hala düşen kanal içerisinde olması hasebiyle şurada da bir kanal oluşturmuş mesela, düşen kanal fark ediyorsunuzdur siz de. Hala oluşturması sebebiyle arkadaşlar Hissemiz aşağı yönlü de olabilir. Şimdi burada önemli olan nokta şu arkadaşlar, hemen göstereceğim size. Bakın düşen bir kanalımız var. Bu kanal içerisinde hissemiz, şöyle bir tam düzeltelim. Evet. Kanal içerisinde hissemiz kırmış düşeni, onaya gelmiş. Şimdi bu açıdan sonra artık onaydan sonra dönmesi lazım. Yani aşağı doğru sarktığı andan itibaren arkadaşlar düşenin onayı alınmış olacak. Yoksa düşen kanal kırılım onayı alınmış olacak. Kırılım onayı alındığında da hissemizden beklentimiz şu bölgede tekrardan şu bölgenin üstüne çıkabilmek. Yani 300'lerin üstüne çıkabilmek diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen direnç ve destekleri vermeye bulmaya. 200 yanlış görmesim 276 280 bandında, hatta 280 bandında yine bir direnç var. Yine arkadaşlar kanala girmek isteyeceği bölgede bir direnç olacaktır. 328. Peki hissemiz daha aşağı gelirse nereye kadar gelebilir? Onu da hemen söyleyeyim. Arkadaşlar buraya kadar gelebilir. Bunu bilmekte fayda var. Zaten bakın yaklaşık olarak bir seneye yakın önce, yani bir sene biraz daha fazla olabilir. Kanal desteğine kadar inmiş arkadaşlar iki defa. Kanal desteği diyorum, pardon, taban seviyesine kadar inmiş, onay alıp öyle yükseliş yapmış. Yine aynı benzer durum olacaktır. Hisseyle alakalı görüntü arkadaşlar çok pozitif diyemeyeceğim. Ama çok spek hareketler yaptığını bilmek lazım. O döngüde arkadaşlar hissemizi takibe alalım. Evet değerli arkadaşlar, TETEMAT Gıda ile alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olur, yorum yapar ve beğenilerle katkı sunarsanız memnun olacağımızı söyleyeyim. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.